Ben gösteriyorum daha girmedim hesaba. Facebook'a girdim. Diğer Safari'yi temizledim. Tekrar kendiminkine girdi. Şimdi Facebook'la diyeceğim. Bu sefer girecek. 72 seviye. Kaç tane olunca, 40 tane olunca mı destansı oluyordu ya kırmızı öğe? 50 miydi?
Bir tane abi.
50 değil mi? Ben çok eskiden oldum da hatırlamıyorum tam. Maskara 7, bu 7, bu 7, bu 7. Keşke kankam onları yükseltmeseymişsiniz ya. İyi bari bunu yükseltmemişsin. Buzdan sonra hiçbir şey gelmedi güzel. Bu güzel kanka. Bu kaç? Bu 4. Bu zaten bir tık daha atlatılıyordu değil mi? Aynen. Neyse ben alırsak biz hallederiz onu. Bu 7 iyi. Bu 5. Bunu da yüksel. Şunları çıkarmayalım da. Carly 7. Benim için önemli AVM 7 bir de. AVM 7. Da 7. M24 7. Tam bizim aradığımız hesap. Bu da 7 mi? Bu 4. Bunu atlatacağız bir tek. Daha önce hiç ban yeme falan olmamıştır herhalde değil mi?
Yok abi kesinlikle.
Ne kadar istiyor arkadaşın, sormadın mı?
81 Kar M24 hepsi.
Ha? Var var.
Onu konuşmadım işte. Hesabı ben sadece size tanıtmak için şey yaptım. İsterseniz bir konuşayım hesapla ne kadar istiyor diye.
Bir konuş kanka.
Ona göre söyleyeyim size.
Tamam bir konuş, bir haber ver bana. Hesap iyi.
Arabalara bak demişler. Bakalım arabalara. Bunlar benim arabadan aynısından ha. İyi olmuş bak bu. Ha?
Evet.
Şimdi ben hesap değiştirip kimse benim hesap değiştirdiğimi anlamaz ki.
<laughs>
<laughs> Değil mi chat?
İstersen diğer silahlara da bakın abi.
Ha?
Laboratuvardan diğer tüm silahlara bakın abi.
Kanka diğer silahlar benim için çok önemli değil ya.
27-30 tane yakın geliştirilebilir silah var abi.
Kanka bana önemli olan şeyler belli ya. Neydi onun adı? Ben M4, AVM. Ben bunları kullanıyorum. Gerisini kullanmıyorum zaten.
M7.
Barrel var var var.
Tamam.
Şimdi ne kadar istiyor acaba? Önemli olan o. Şimdi hesap güzel. Ama bizim de bir bütçemiz var.
Hesap gerçekten iyi abi. Yani bayağı bir para harcanmış mesela.
Kanka biliyorum da işte hani şu mesela şöyle bir şey. Mesela ya ben abi şu kadar para harcadım, şu kadar fiyatı var oldu zaman o olmuyor zaten.
Yok abi, o kadara gitmez.
Öyle bir dünya yok.
Olmuyor aynen abi.
Ya yalan değil şimdi, doğruya doğru.
Dur bir saniye ben yazayım abi.
Koton. GG Koton. Nefret ediyorum ben. Dokunuyor böyle. Altıma atlet giymediğim için.
Cihan abi bütçenizi soruyor arkadaş.
Benim bütçem mi?
Aynen.
Kanka benim bütçeme ne bakıyorsun sen?
Ama şimdi bizim önce satıcıdan fiyat almamız
<laughs> Vallahi diyor onun bütçesi ne
Ha?
lazım. Önce satıcıdan fiyat almamız lazım.
kadar acaba diye.
Sen bana şimdi belki ben diyeceğim, diyeceksin ki o ben o kadar düşünmüyordum. Daha iyi oldu benim için diyebilirsin ya da abi çok düşükmüş de diyebilirsin.
Şu an şu an şu an yayında abi zaten o da izliyor.
Tamam. Kanka ne kadar istiyorsun? Ne kadar?
Vallahi abi şu an bana yazdı fiyatı söyleyeyim ben size. Uçuk gelebilir biraz.
O zaman kanka uçuksa hiç yazma. <laughs> Yaz bakayım hadi.
<laughs> Vallahi abi yazayım mı?
Yaz yaz. Abi kanka bu iş şey. Hayır direkt söyle kanka. Bak şöyle bir şey. Bu iş yani
Böyle.
Abi ben yazıyorum.
satıcı var, alıcı var. Bak ben alıcı bir adamım. Anladın mı? Mal alıcıya satılır. Ulan pazarlık yapıyoruz burada.
Abi yazdım ben. En iyisi bunu söylemeyeyim. Hesap ortada diyor.
Kanka bir şey söyleyeyim mi sana?
Mümkün yok.
Bak onu 5'e böl. Hadi hadi onu neyse diyelim.
<laughs>
Bak ciddiyim. 4'e böl. Edeceği fiyat o bu arada.
Bunu yani
Bak bunu bak.
Vallahi abi zaten şu an izliyor.
Bak.
sen değil bunu bir Allah'ın kulu almaz.
Bak. Bak onu geçtim bak. Ona şu parayı veren bile olmaz bak kanka. Bak ciddiyim bu arada. Bunu bile kimse vermez.
Yani
Bak.
bizim önümüze de çok hesaplar geldi de olmaz yani o fiyat mümkün yok.
Dur.
Ha?
Hiç kimse vermez abi onu.
Hiç kimse vermez.
Hiç kimse vermez.
Mesela şöyle düşünüyorum ben.
Yarısını veren olmaz.
Ben 100.000 TL'lik kendi hesabımı bırak başka bir hesaba yükleme yapsam ve o hesapta kutu açılımı yapsam 100.000 TL'lik diye YouTube'da gelirim de içinden geçerim. Her gün YouTube'a video çekerim kasa açıyorum diye. Bir de öyle var yani.
Ya video alırsan gelir elde edersin işte. Benim sadece hani aracı oluyorum ben de size.
Biliyorum biliyorum kanka, estağfurullah.
Arkadaşın yazdıklarını ben de size yazıyorum abi.
Ya işin açıkçası ben sana söyleyeyim, maksimum edeceği onun 25 bin 30 bin TL, o paraları da hiç kimse gidip de bir oyuna yatırmaz. Benim mesela Yasin'de de vardı aynı bu hesap gibi. Hatta bu hesapla eşdeğerdir değil mi?
Evet.
Yasin dedi ki kanka dedi, ben 20 versen 25 istiyordum dedi.
Aynen o da destansı.
Sen tanıdıksın, ihtiyacın da var, 20 ver yeter dedi. Biz dedik ki bütçemizden normalde o kadar değil. Dedi ki 20 bin verelim demiştik tanıdık diye.
Aynen abi. Vallahi ben bir konuşayım abi arkadaşlar. Zaten şu an yazıyorum ben de ona. O da yandan sizi izliyor.
Kanka şimdi yazmana gerek yok kanka, 100 bin TL nerede, 20 bin TL nerede?
Abi ama gerçekten değer hesaba.
Kanka 100 bin TL bak sen.
Çoğu yancıda öyle bir hesap yok.
Kanka şimdi şöyle bir şey. Yayıncıdan yayıncıya değişiklik gösteriyor. Ben diyorum ki mesela buradan para kazanıyorum. Ben kendi hesabıma 600 bin TL'den fazla para yatırdım. Daha fazla belki de.
Aynen abi.
Ama ben mesela biri gelip bana hesabıma 600 bin TL dese ben 600 bin TL'ye satmam.
Yok. Git ya ben de olmaz abi kolay kolay.
Olmaz yani. Ama ben de satmam zaten, anladın mı? O fiyat istemek de saçma olur.
Peki abi bir şey soracağım.
Hı.
Eğer şey değilse hesap niye arıyorsun abi? Onu merak ettim.
Hesap niye arıyorum?
Daha doğrusu canlı yayında herkes bunu merak ediyor.
Yok be, merak eden yok. Onlar her gün izliyor. Hesap arama sebebim şu. Ben One Man Squad videolar çekmeyi seven biriyim. Oynayan biriyim. YouTube'da çok seviyor. Kendi diğer hesabıma One Man Squad atamıyorum. Sıralama düşüyor. Tam mesela şu an 80-90. Sıraya kadar düştü One Man Squad deneyeceğim diye video. En azından diyorum ki hani yeni bir hesap alırım. İki hesabım olur. Birisi One Man Squad hesabı. YouTube'a video çekerken One Man Squad çeker atarım. Diğer kendi asıl hesabımla da Fatih Ligi'nde birinci sıraya oynarım. Öyle düşünerekten.
Anladım abi.
Aynen.
Anladım abi.
Ha ben bunu normal standart boş bir hesapla da yapabilirim. Ama ben de istiyorum ki sonuçta izleyicilerin bir göz zevki var. En iyi silahlar olsun. En iyi desenler yine o hesabımda olsun.
Ya zaten geldi onu kapatırsın abi o açığı. Yani güzel bir hesap bulursan. Gerçekten abi dedim yani bu hesap yakışır size.
Yok.
Ondan rahatsız ettim sizi ben de.
Aynen. Yok estağfurullah kankam, saçmalama. Düşünmen yeter. Çok teşekkür ederim bu arada Seyhan.
Rica ederim abi her zaman.
Ha, ben çıkış yapıyorum, her şeyi unut diyorum, tamam mı?
Tamamdır abi. Ben de arkadaşlar diyeyim şifreyi değiştirsin.
Aa, şifresini değiştirsin. Şey olmasın, sıkıntı olmasın. Nerede lan bu ayarlar? Çıkış neredeydi?
Ben yine bir arkadaşa ben de yine bir arkadaşla görüşeyim abi. Ona göre ben haber veririm.
Okey, sıkıntı yok kanka. Tamam, buradayız biz zaten. Sen şey yaparsın, haber verirsin bize.
Tamamdır abi. Bir isteğin bir emriniz varsa abi.
Tamam. Estağfurullah kardeşim, ne demek ya? Teşekkür ederiz.
Allah'a emanet abi. İyi yayınlar.
Sen de dostum.
Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz abi.
Çok sağ ol kardeşim benim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz dostum.